Hepinize merhaba Estonyaları. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuda Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Ve üçlü oynuyoruz bugün. Ve yanımda Hasan ve Oscar.
Ya da neyse gerek yok.
Al.
Gerek kalmadı, gerek kalmadı.
Lan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Al şurada.
Ve sonunda.
Alo.
Ne oldu?
Evet. Ne oldu?
Demin sesimiz sana gelmedi herhalde.
Ben demir baltayla kaplıyorum. Altınını kim yere attıysa Allah razı olsun. Hepsini çaldım. Yiyeceğim sonra. Ahmet gelsene, sana bir şey göstereceğim. Ya kanka bak. Ahmet neredesin? Bak ne olduğunu tahmin edebiliyorum. İstemiyorum kanka. Abi sana yapmayacağım vallahi diyorum.
Mesela kaplıyorum.
Kapla.
Altınını kim yere attıysa Allah razı olsun. Hepsini çaldım.
Hep ben atıyorum kanka.
Yiyeceğim sonra da.
Kullanmıyorum.
<laughs> Ahmet gelsene, sana bir şey göstereceğim.
Oğlum vadi de çok uzak oluyor. Ya kanka bak biliyorum.
Ahmet neredesin?
Bak ne olduğunu tahmin edebiliyorum. İstemiyorum kanka.
Hayır sana yapmayacağım. Vallahi diyorum.
Tamam işte anladım ama.
Bekle ben.
Fireball değil mi?
Oğlum fireball at.
Abi kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor.
Fireball atmak yok. Düşmanlara atın sadece.
Atmayacağım zaten. Arkanda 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 arkanda. Kodumu oturturum, vurdum mu oturturum. Oğlum ne dediğimi duydum.
Abi ben arada bir şey.
Ben kodumu oturturum, vurdum mu oturturum.
Ah!
Kodumu oturturum, vurdum mu osurturum, neyse artık. Demir set çektim.
Altın elma sarı. Geliyorum.
Tamam gel çabuk.
Bu arada arkadaşlar bu videoya
Düştün ismini gördüm.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizlerden 9 like bekliyorum. Geçen bölüme gelince.
Ay kırıyor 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 kırıyor.
Lan. Öl lan artık.
Lan bana oğlum bu adam hile mi?
Harbi lan. Dur.
Garip oynuyor böyle.
Lan niye aldın?
Çok adam bir şey diyeceğim, fark ettiniz mi, böyle çok değişik oynuyordu. Adamda değişik bir şeyler var.
Öleceğim ben, öleceğim. Adamlar geliyor. Geldi geldi geldi. Yolu kırdım sonunda. Yolu kırdım. Düştü mü? Tamam güzel. Ben yolu kırdığım için düşmüştüm.
Yo, Fireball'un etkisinden öldü kanka.
<laughs> Oğlum ben onu 5 saat sonra attım lan.
Aa sen
Oğlum.
Abi kırmızı çok
sarılılardan mısın lan?
Yok.
tehlikeli. Adamlar buraya geliyor.
İyiyim ben, ne Tamam gelsinler, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu?
Aslında biraz zırh biraz var.
<laughs> Sıkıntı harbi yok lan.
Aa, var abi sıkıntı geldi. İki kişi koşun.
Geldim la geldim. Odun olma.
Abi
Attım birini. Atamamışım lan.
Lan adamlar kapalı çocuk gibi.
Birini aldım.
Abi
Diğerini de aldım.
Oh, oh!
Sarılılar geliyor kanka.
Tamam ben aşağı atladım zaten, adam attı beni aslında. Geldim abi base'e. Lan iki kişi.
TNT fireball attım. Düşmediler. Biri düştü lan.
Birisi düştü.
Biri kendisi düştü.
Aynen biri düştü. Biri düştü.
Gördüm gördüm. Ah!
Oğlum ne yaptın lan adam?
Lan geldi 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 geldi.
Uç aşağı.
Attım.
Helal.
öldüm lan.
Oğlum ben yargı dağıtıyorum lan.
Herkes hızlı gelse aynı anda şeyleri onlara rushlıyor, kırmızılara rushlayamıyor, bizi bırakmıyor.
Öldürdüm. Öldürdüm bir tanesini. Kırmızılardan. Lan dur da.
Ay yeşil. Yeşil geldi yeşil.
Geldim.
Tamam.
Aldım.
Tamam.
Kırmızıları kırdım mı kanka? Aa, sarılar gitmiş. Sarılar gitmiş. Sarılar
Adam mükemmel düştü. Elmas alanlar var mı? Benim elimde şu an 3 elmas var. Hatta 5. Koruma bastım. Ben de şu an...
Kırmızılara gidiyorum.
Kırmızı.
Arkandayım Hasan. Lan Hasan çekil önümden.
Dur dur dur.
Lan Hasan niye?
Oğlum ben aşağı düşüyorum. Oyun düşmüyorum.
Ay yeşillilerle kırmızılar kapışıyor. Aa, bir dakika az daha.
Lan oğlum az bir sessiz olun lan.
Hasan oraya nasıl düştün? Hasan gözümün önünde düştü.
Hasan özellikle sana susar.
Ay.
Aşağı düştüm.
Aşağı atamadım.
Benim iki öldürmem var.
Kardeşim sen ne yapıyorsun? Oha ama kardeşim tekte.
Abi geliyorum ben.
Ay Allah senin. Beni de aşağı attı ama ben de aşağı düştüm. Ben ay onu da aşağı attım ama ben... Adam gelirken öldü lan. Geliyor kırmızılar geliyor lan geri geri.
Ben buradayım.
He tamam. Ben de buradayım. Yeni geldim.
Adamın bir tanesi burada şu an.
Fark ettim. Oğlum ne oluyor şu an, ben çok fena şeyler oluyor. Kanka o sana odaklanmışken ben arkadan gidip kıramıyorum onları.
Onları kıramayacağım.
Adamı attım aşağı. Düşmedi. Uç aşağı.
Abi bu ne biçim yol böyle?
Hayır. Beni de attı, beni de attı, beni de attı.
Adam da düştü. Adam da düştü.
Gördüm.
5 tane elmasım var. Abi fireball alsın biri gelsin şuraya. Oğlum benim yok. 5 tane elmasım var, ne yapayım? Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. 4 tane elmasım var. Çok iyi. Lan oğlum ben niye kendimi düşürüyorum?
Altınım var. Ay 32 tane altınım var.
Çok güzel. Kanka ok veya yay, ok veya yay.
Abi ağzınıza tüküreyim. Stonla kaplamışlar. Tahtanın altına köpekler.
Fireball aldım ben, geliyorum.
Ulan.
Evet.
Ejderha ne işe yarıyor?
Kafana işe yarıyor. Senin kafanın basmasına işe yarıyor.
<laughs> Oğlum benim ejderhadan haberim yok.
Aga. Bu arada ben de bilmiyorum ejderhayı. Öylesine biliyorum.
Ejderha.
Ejderha.
Ya Hasan sen de sarılılara gidip oradaki demirleri topladın değil mi? Ben intihar ediyorum ya.
Konuşmayı unuttu çocuk.
Sesiniz gelmiyor.
Sesiniz gelmiyor. Evet, Hasan'ın şimdiden alan.
Sesiniz gelmiyor.
Hasan'ın bazen sıkıntısı oluyor arkadaşlar.
<laughs> Harbiden.
Sen yaz sen.
<laughs> Seni de. <laughs>
Abi ben adamların üstüne çıkıyorum.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Hayır!
Oradaki elmas da umarım.
<laughs>
Helal, yeşilliler kırdı.
Golem koydum.
Ben yeşillilerin takımına gitmek için bir yol buldum. Sarılıların takımına oraya gelin, oraya benim yaptığım yoldan gelin.
Aa, nasıl oluyor?
Dur, evet. Oğlum o çok.
Şimdi aşağı düşersen 17 elmas değil, 17 elmas.
Bir keresi şu. Bir keresi beyinsiz Kaan da vurmuştu. Kendi golemine.
Ben kazma bastım, bir de şeyi bastım. Kalkan, ay koruma.
Ay adam geldi. Yeşil burada.
Tam gördüm kanka.
Lan ben ne yapayım? Ben ta sarıların base'deyim.
Ben ne yapayım diyor tövbe ya.
Çocuğun beyni yok sanırım.
Evet yok. Ne yapacağım? Sen ye ama gelip de nasıl yiyeceğim?
<laughs> Adamı nasıl düşürdü?
Mükemmeldir. Abi keşke olta olsaydı Bedwars'ta. Adamların aklını alırdım.
Aa, kırmızılar elendi mi?
Evet.
Evet, haberin mi yok?
He.
Günaydın. Günaydın.
He.
2 zümrüt.
Oğlum.
Üç tane şeyim var.
Buradan 2 zümrüt. 4 zümrüt.
3 tane neyim var?
Fıtı fıtı. Fıtı fıtı.
Lan bir susun.
Sen hiçbir zaman iyi oynamayacak. Bir şey diyeceğim, adamlar iki kişi.
Ne yapayım?
Adamlar iki kişi. Abi biri burada ortada geliyor.
Oo, ben.
Ne yapayım?
Ortaya geliyor biri.
Tamam, ben elmas alıyorum.
Aa, oyun.
Ortaya geleni aşağı atmaya çalışıyorum. Ortaya geleni aşağı atamadım lan. Konuş lan diyor. Oğlum. Yürü git. Yürü git. Abi adam çok fena oynuyor.
Oğlum kesin makrodur bence.
Bir kişi kaldı.
Zaten diğer oyundan çıktım.
Kanka ikisi de burada. Bir tanesini düşürdüm.
Gördüm abi. Helal.
Tamam. Sıkıntı yok. Öldürdüm bir tanesi cici.
Enerji. Helal.
Cici. <laughs> Kanka okla öldürdüm adamı.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videoların gelmesi için siz bu video 9 like bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.